<chuckles> Anneciğim neden öldün, bizi bıraktın?
Anne, neden bizi bıraktın anneciğim?
Anneciğim.
Tamam kızlar, artık üzülmeyin.
<laughs>
Hadi eve gidelim.
Biraz daha kalalım lütfen.
Ama annemden ayrılamıyorum. Onu çok özlüyorum.
Hayır, gelin benimle eve gidiyoruz.
Lütfen.
Zaten benim de dinlenmem lazım ya.
Tamam mı? Hadi kardeşim gel gidiyoruz.
Gelin.
Gel. Hoşça kal anne.
Anneciğim, annem.
Seni çok seviyoruz. <chuckles> Annem.
Artık gitmeliyiz anne, yine geleceğiz yanına.
Geleceğiz anneciğim. Oh. Anam oturdum. <chuckles> Anam. Baba çok dikkatli sürsene, yavaş.
Üvey baba, çok hızlı sürüyorsun.
Bakın şimdi, bakın şimdi drift'e bakın.
Ay, evet baba çok tehlikeli, böyle şeyler yapmamalısın. Arkada çocuklar var. Ay. <chuckles>
Tamam
<laughs>
Ay geldik.
ya, zaten dinleneceğim, siz de yukarı çıkarsınız ya.
Yukarı mı çıkalım ama ya
Evet, yukarı bir yere çıkın ya.
dinleneceksin mi? Ya.
Yattı.
Ya, tamam yukarı çıkalım. Kızmasın Ece, gel yukarı çıkalım kardeşim.
Of ya. <laughs> Of.
Ay kardeşim. Annemiz çok hastaydı kardeşim. Öldü ama acısından kurtuldu. Hiç olmazsa son zamanlarda çok canı yanıyordu, değil mi?
Evet evet.
<chuckles> Ay.
Of ya, çok üzülüyorum.
Ben de çok üzülüyorum kardeşim. Gel oturalım şurada. Üvey babam neden bize böyle davranıyor sence kardeşim? Baksana bana.
Bence bize neden böyle davranıyor biliyor musun?
Hı.
Bilmiyorum ya ama bence annem gitti diyor, çok üzülüyor. O yüzden.
Olabilir. Keşke babam hiç ölmeseydi. Babam çok iyi bir insandı. Babam öldükten sonra annem üvey babamla evlendi.
Evet.
Üvey babam hiçbir zaman bize iyi davranmadı. Gerçi bizi hiç dövmedi mövmedi ama sevmedi de. Hiç güzel bir şeyler, sesler söylemedi, sözler de söylemedi.
Evet. Babam aynen melek gibiydi.
Şimdi her gün bize sizi seviyorum kızlarım derdi.
Ay.
Annem de çok iyiydi. Ya biz aşağı insek çok mu kızar acaba? Ne yapıyor ki aşağıda üvey baba?
Neden kızsın ki? Çok acıktım. Gel yemek soralım. Belki yemek yapar bize.
Evet, tamam soralım soralım.
Biraz televizyona
Üvey
Üvey
bakayım ya.
baba.
baba. Üvey
Ha?
Üvey
babacığım.
Ne mi geldiniz siz?
babacığım, biz çok acıktık. Bize yemek yapar mısın?
Karnımız acıktı. Ha?
Ya kaç yaşında kızlar olmuşsunuz? Hala benden mi istiyorsunuz yemeği? Ya kendiniz yapamıyor musunuz?
Evet, biz yapamıyoruz.
Ay, ama öğrenemedik ki. Annem hep hastaydı. Bize öğretemedi.
Ben bir şey yapamam, hadi siz bir şey yapmayın hadi. Hadi.
Ya of ya.
Tamam o zaman. Gel kardeşim dolaptan bir şeyler bakalım neler varmış. Ana hep abur cuburlu şeyler var.
Bozulmuş pizza falan var. Biz bunları yiyemeyiz kardeşim.
Evet, annem hasta olmasaydı bize ne güzel çorbalar, ondan sonra yemekler yapardı. Annem hasta oldu, oradan bize hiç iyi bakmıyor.
Evet. Ya ne yapacağız kardeşim?
Hımm. Şu bozulmuş pizzadan yiyeyim bari birazcık. Çok açım çünkü.
Yeme ondan, yeme. Bak burada abur cubur yiyelim.
Ay kötüymüş tadı. Tamam yiyelim. Anam dolabı da kapatayım da.
Daha iyi en azından.
Ay, ha.
Üvey baba, biz yatmaya gidiyoruz üvey baba, uykumuz geldi.
Ne? Evet, görüşürüz üvey baba.
Al kaybol buradan, şaka şaka. Hadi görüşürüz.
Of ya anne, seni çok özlüyorum.
Tamam. Ana. Evet.
Kardeşim, neden böyle olmak zorunda hayatımız ya? Of ya.
Hiç bilmiyorum. Bir şey diyeceğim kardeşim. En iyisi biz uyuyalım erkenden. Çünkü zaten bütün gün ağlamaktan gözlerim acıdı.
Evet.
Yarın sabah olsun, hayır olsun inşallah, değil mi?
Evet, hadi iyi geceler kardeşim.
İyi geceler. İyi geceler kardeşim.
Of.
Kızlar hadi uyanın. Ben işe gidiyorum kızlar.
Ana babam, baba günaydın baba.
Uyandım.
Kardeşim uyan, baba işe gidiyormuş.
Günaydın üvey baba.
Şey baba, hah, bir şey soracağım.
Hadi. Heh.
Sen yokken biz ne yiyeceğiz acaba? Dün zaten zar zor bir şeyler yemiştik ama çok kötüydü. Hiç böyle
Valla ben size şu an bakamam.
Evet.
Benim işe gitmem gerekiyor. Siz ne yaparsanız yapın evde. Hadi bay bay.
Ama baba, ama gidiyor.
Ama kardeşim.
Ya olamaz. Ne yapacağız ya?
Üvey babamız illaki bize yemek getirir. Biz o zamana kadar gel dışarıda annemizin yanına falan gidelim.
Bu arada söylemeyi unuttum.
Evet. Evet.
Size gelirken işte birkaç tane bir şeyler getiririm işte ya.
A, tamam. Oh, gerçekten getiriyormuş senin söylediğin gibi kardeşim.
Tamam.
Aha, işe gitti.
Hadi kardeşim, her zamanki çiçeklerimizden alalım.
Kardeş.
Ben bu sefer beyaz güllerimi alacağım annem için.
Tamam. Tamam, gidip annemizi ziyaret edelim.
Evet.
Onsuz dayanamıyoruz. Onu çok sevdiğimi, özlediğimi söyleyeceğim. Bir de babamıza da söyleyeceğim.
Ben de anneme üvey babamı anlatacağım.
Evet. Ya, aha, üvey babam orada hâlâ işe gidiyor. Ya, kardeşim.
Çok üzülüyorum ya halimize.
Ya, baksana ben de bu adam neden bize böyle yapıyor? Biz ona ne yaptık ki? Ha, ne yaptık ki?
Evet. Ya annemi özlediği de yok. Anneme de kötü davranıyordu işte.
Evet, ana geldik. <chuckles> Anne.
Anneciğim. Tamam, ağlamak yok. Annem ağladığımızı görünce üzülüyor.
Ana.
Anneciğim, seni çok özledik.
Biz geldik anne.
Bak sana çiçekler getirdim.
Anneciğim.
Bir sürü bir sürü.
Evet anne, kızların geldi. Bizi neden bırakıp gittin anne? Bu adam var ya, yapayalnızız, bize çok kötü davranıyor.
Anne, üvey babamız bizi hiç sevmiyor.
<chuckles>
Bize yemek hazırlamıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Biz üvey babamız çok kötü. Keşke sen gelsen onun gerçek yüzünü görsen. Bizi hiç sevmiyor. Keşke öbür babamız ölmeseydi. Melek değil şeytan mübarek. Bu ne, hiçbir şey yapmıyor. Bizi düşünmüyor bile.
Evet anne, ne yemek veriyor ne de bir şey veriyor. İşe gidiyor, bizi evde yapayalnız bırakıyor. Akşama kadar acımızdan öleceğiz. Karnım gurgur anne.
Evet anneciğim, sen olsaydın bize yemek yapardın.
<chuckles>
Kendiniz hazırlayın diyor. Biz daha iki çift yumurta kıramıyoruz.
Evet anne, biz daha 5 yaşındayız. Nasıl yapacağız ki yemek? Elimiz yanar. Değil mi kardeşim?
Evet. Biz bunu beceremiyoruz anneciğim.
Aa,
Çok özür dileriz. Keşke sen bırakmasaydın bizi.
evet. Evet anneciğim, seni çok seviyoruz anneciğim. Yarın gene geliriz. Sen merak etme. Her gün geliriz ziyaretine. Değil mi kardeşim?
Evet anne, her gün geleceğiz, merak etme.
Seni seviyoruz. Bir sarılını öpeyim.
Al bakalım anneciğim çiçek.
Gel anneciğim. Gidelim eve. Akşam olmadan gidelim kardeşim.
Ay.
Şimdi gelirse bizi evde göremezse neredesiniz diye kızar, değil mi?
Evet gel hemen eve gidelim. Koş koş koş. <gasps> Üvey baba eve gidiyor.
Ha, bizden önce gidiyor.
Koş.
Koş yetişelim. Allah, o arabayla gidiyor. Nasıl yetişeceğiz?
Koşmamız lazım.
Ha.
Hemen şöyle
Ha, arka taraftan
Ha, şöyle
koş.
girelim.
çantamı da alayım. Çantam.
Uy, geldi eve geldi. Koş koş koş.
Heh.
Çantasını arıyordur her zamanki gibi. Koş.
Koşuyorum. Sen ne tarafa gidiyorsun?
Bagajda mıydı bu?
Bakayım. Aha.
Hala arıyor.
Bagajda mı bu ya?
Hah, tamam tamam. Çabuk, ara bagajında şey arıyor.
Koş.
Geçtim, gördüm gördüm gördüm. Geçtim geçtim.
Arka
Heh,
Tamam.
taraftan geliyorum.
tamamdır.
Heh, dur gel şurada oturuyormuş gibi yapalım.
Geldik.
Heh, geliyor.
Ay, kapı.
Aa, hoş geldin baba.
Hoş geldin üvey baba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakın size neler getirdim.
Aa, hamburger.
Ay, bize hamburger getirmişsin.
Çok acıkmıştık.
Ben bunu alacağım.
Hem de 2 tane.
Ana, teşekkürler üvey baba.
Heh, yiyin bakalım.
Gidelim.
Hadi gel
Ben de her zamanki gibi
Oh, şuraya oturalım.
yiyelim.
yatacağım.
<coughs> Oturalım.
Gel odamızda yiyelim.
Gel. Neden? Ece otursana. Ana gene dinleniyor. Gene kovuyor bizi.
Evet işte.
Tamam. Tamam, odamızda yiyelim.
Hadi siz de yukarı falan gidin ya. Siz de yukarı falan gidin. Gidin.
Tamam tamam.
Ay çok güzel kokuyor. Yeni yapılmış bir de.
Ay, dur bekle beni kardeşim. Ey, şurada gel, dökülmesin kenarı.
Çok güzel.
Gel, annemiz hep derdi ya, etrafa dökmeyin kızlar diye. Çok güzelmiş gerçekten de.
Çok güzel.
Bütün gün açım ya. Dünyanın en güzel yemeği gibi geliyor bu bana kardeşim. Bak.
Bana da hayatımda hiç bu kadar güzel
Ama tadı biraz garipti sanki.
Benimki gayet normaldi.
Gariplik var.
Sana peynir koymamış ya, o yüzden bence.
Allah Allah. Evet ama biraz benim karnımı ağrıttı. Ay şey, öyle mi diyorsun?
Yat geçer kardeşim, ben de yatacağım. Evet.
Ama çok karnım ağrıyor. Allah seni yatağına yattım. Anam, ay karnıma bir şey oldu. Çok karnım ağrıyor.
Kardeşim çok mu ağrıyor? Allah Allah, gel üvey babamıza söyleyelim.
Evet.
Üvey baba.
Şey, sen söylesene, ben yapamayacağım.
Üvey baba.
Ay karnım.
Üvey baba.
Ya ne oluyor yine ya? Niye geldiniz?
Aleyna'nın karnı ağrıyormuş. Birazcık midesi bulanıyormuş.
Ya öylesine arıyordur ya.
Aa, baba.
Ne olmuş olabilir ki yani ya? Siz kendinize bakın ha.
Çok ağrıyor baba, gel.
Aleyna
Ya of.
Iı.
umurumda değil falan dedi. Kardeşim ciddi olabilir.
Ya ne oluyor ya? Yine bağırıp duruyor. Ne oldu yine yine?
<chuckles> Baba.
Niye yine bir şeylerin ağrıyor?
Baba, yemek yedikten sonra karnım çok ağrıdı. Doktora götür beni, dayanamıyorum.
Ya hızlı mı yedin yine sen ya? Of gel tamam hadi.
Yok. Baba yavaş yedim. Ay dayanamıyorum.
Aleyna bu doktora götürmez ki şimdi.
Baba.
Bakayım. Götürecek gibi kardeşim.
Bak götürmeyecek. Bak götürmeyecek.
Gel bakayım bir. E sen yürüyebiliyorsun.
Geldim. Ama karnım çok ağrıyor baba. Gerçekten hastayım.
Ya yürüyebildikten sonra karnın ağrıması neymiş ya?
<coughs>
Git kendi işini kendin bak ya.
Aa, götürmedi gerçekten.
Aleyna kardeşim. Dur dur dur.
Ah, yoruldum ben.
Kardeşim merak etme, ben seni götürürüm. Gel bakalım buraya gel. <laughs> Şu evden kaçacağız, merak etme.
Ama izin vermiyor ki. İzin vermiyor ki gitmemize.
Hop nereye gidiyorsunuz bakayım? Nereye gidiyorsunuz?
Odamıza gidip oyun oynayacağız.
Hiç buradayız.
Ha, tamam.
Tamam, karnım biraz daha iyi. Yalan söyledim ama hiç iyi değil.
Kardeşim.
Nereden gideceğiz?
<laughs> Hazır mısın?
Ah, yavaş dikkat et.
3, 2, 1.
Tamam.
Ay.
Ay yavaş.
Şş, şş, sessiz ol, koş.
O kaldım.
Hemen gitmemiz, seni doktora göründürmemiz lazım kardeşim.
Dayanamıyorum.
Çünkü sen hiç iyi görünmüyorsun.
Dayanamıyorum.
Ay koş hemen kardeşim, koş.
Dayanamıyorum.
Ay gece olmaya başladı.
Oy.
Ya boş ver, o zaten hep uyuyor. Uyuyan şey. Hemen koş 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 koş.
Evet. Ay, karnım.
Doktor abla.
Karnım.
Doktor abla. Kardeşim çok kötü. Lütfen ona bakar mısın? Karnı çok ağrıyor. Hemen şöyle şuraya yatıralım. Yat kardeşim, yat.
Anam. Yatayım. Doktor abla. Niye oturamıyorum ben burada?
Doktor abla, üvey babamız bize bir şey verdi. Bir hamburger verdi.
Hamburger.
O hamburgeri yedikten sonra da kardeşim böyle oldu.
Doktor abla midem bulanıyor. Tuvalete gidiyorum. Kötü kötü tuvaletler yapıyorum. Bir de kusuyorum. Ne olmuş olabilir bana?
Evet.
Ne oldu acaba bana? <coughs>
Allah'ım ya kardeşim. İnşallah sana bir şey olmamıştır. İnşallah normal bir gripsindir yani.
İnşallah, inşallah. Beni nereye götürüyor acaba?
Ay kardeşim.
Götürüyor.
Ay.
Röntgen çekecek karnımı. Anladım.
Evet. Ay kardeşim, hadi kapat kapıyı.
Tamam. Ah. Tamam. Kapandı.
Heh.
Oh, karnım. Karnım. Doktor abla ilaç vermeyecek mi?
Olamaz. Bu durum çok ciddi. Sen hamburger yüzünden zehirlenmişsin.
Aa, zehirlenmiş miyim?
Zehirlenmek ne demek? Aynı hamburgerden ben de yedim. Hatta bakın cebimde ikimizin de hamburgeri var. Bakın ikimizin de hamburgeri.
Evet.
Bu benim, bu kardeşimin. İkisi de aynı bakın.
Evet, evet aynısını yedik. Ben nasıl zehirleniyorum da o zehirlenmiyor. Doktor abla ilacımı versene. Çok kötüyüm. Aha, karnımı yıkayacak galiba. Tamam, oturdum. Anam, tedavi ediyor beni.
Abo.
Kardeşim yanımdan ayrılma, elimi tut, korkuyorum.
Yok yok, elini tutuyorum. Merak etme, tutuyorum elimi.
Oh, oh, doktor abla yapıyor.
Heh.
Daha iyi hissetmeye başladım. Çok şükür Allah'ım.
Tut elimi. Elimi tut.
Tutuyorum.
Ha.
Çok şükür. Allah'ım. Oh.
Tamam, tutmaya devam et.
Teşekkürler doktor abla.
Hadi şimdi eve gitmemiz lazım. Fark edecek kardeşim. İlacını da al.
İlacını. Tamam ver doktor abla. Ah, tamam Allah.
Ha, tamam. Hadi koş koş eve gitmemiz lazım.
Teşekkürler doktor abla.
Doktor hanım çok teşekkür ederiz. Kardeşim fark edecek bizi, koş.
Oh be.
Ay iyi ki benim kardeşimsin, beni taşıyorsun.
Koş.
Ben nasıl yürüyecektim? Karnımı yıkadılar benim.
Ay evet.
Oy.
Koş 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 koş.
Anam. Nasıl zehirlenmişim ben ya? Demek ki yemeye yemeye. Herhalde içim şey olmuş. Ondan zehirlendim.
Kardeşim ben de yemedim. Allah Allah.
Ama bilmiyorum ki.
Neyse hadi koş koş.
Belki benim daha hassastır midem.
Evet.
Aha, dur.
Tamam. Ay, telefonla mı konuşuyor?
A, dur. Ne yapıyor orada ya?
Kardeşim arka kapıdan dolaş.
Dans ediyor.
Ben de hiçbir şey olmamış gibi şey yapacağım. İçeri gireceğim.
Tamam.
Arka kapıdan dolaş sen.
Evet. Yarınki hamburgerlerin ikisine de zehir koyun. Tamamdır tamamdır, hadi kapat.
Ne?
Şöyle.
Yukarı çıkmam lazım. Kardeşim!
Ay, ne oldu?
Kardeşim!
Ne oldu kardeşim?
Kardeşim!
Ah!
Üvey baba telefonla konuşuyordu ve dedi ki yarınki hamburgerlerin ikisine de zehir koyun dedi.
Efendim?
Seni üvey baban zehirlemiş.
<gasps> İnanmıyorum. Neden böyle bir şey yapsın ki?
Ya annemiz de o zehirlediyse anneme de sürekli hamburger alıyordu. Annemi de sürekli karnı ağrıyordu, kusuyordu falan. Ya kesin bizi o zehirledi, kesin o yaptı.
A! Babası ne acaba? Anam!
Kardeşim şimdi uyuyalım.
Yediren. Ne yapalım?
Yarın sabah hemen polise gideceğiz, tamam mı?
Tamam, çok haklısın. Hemen uyuyalım.
Tamam hadi çabuk çabuk.
Yarın sabah olunca polise gidelim. Nasılsa sabah gelip bizi uyandıracak ben işe gidiyorum diye.
Evet.
Tamam mı?
Evet ya hadi uyuyalım.
Ana hapşurdu, duydun mu?
<laughs> Evet duydum. Hadi iyi geceler kardeşim.
İyi geceler.
Uyanın kızlar!
Ay, ay uyandık uyandık.
Ana! O ne ya başında?
Uyanın!
Lan megafonla bağırıyor bir de ya.
Ah!
Uyanın ya.
Uyandık, uyandık.
Nedir bu horlama ya? İç zaman hadi. Ben gidiyorum, haberiniz olsun, hadi bay bay.
Bay bay.
Ana gene gidiyor bu. A!
İşte bu fırsat.
Kardeşim. Evet, polise gidecektik. Ana ben uyuyunca unutmuşum tamamen olanları.
Evet kardeşim.
Gel bakalım gitmiş mi?
Hadi gel koş koş gidelim.
Gel, gel, gel.
Koş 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 koş.
Bakayım. Pencereden bakacağım.
Aha gidiyor.
Ana gidiyor.
Çabuk koş koş biz çıkalım.
Şükür.
Çabuk kapıyı da kilitleyelim.
Tamam.
Ha, koş koş kardeşim koş.
Evet. Heh, gidelim.
Hemen polise gideceğiz.
Koştum, koştum, koştum kardeşim. Polise anlatalım her şeyi. Başımıza gelenlerin hepsini anlatalım. Ya o adam kötüyse yakalansın. Başka insanlara zarar vermesin.
Evet. Annemizi de o zehirlemiş. Ya bizim sonumuzda annemiz gibi olursa?
Allah korusun kardeşim.
Ay.
Allah. O zaman akşam hamburger getirdiğinde yemeyelim, tamam mı?
Polis. Evet.
Bunu yüzüne vuralım. Polis abla.
Ah geliyor. Şş, şş, şş. Ay iş yerine gidiyor.
Tamam. Bizi burada görmesin.
Polis abla, polis abla, acil bir şey konuşmamız lazım. Polis abla, merhabalar.
Merhaba polis abla. Başımıza çok kötü bir şey geldi.
Bizler Ece Arı ve Aleyna Arı. Bizim annemiz anne arı. Bizim babamız ve annemiz vefat etti. Ama babam vefat ettiğinde annem yeni bir adamla evlenmişti ve o adam şu anda bizim üvey babamız oluyor. Ve bize çok kötü davranıyor. Ve az önce duydum ki dedi ki bize, dedi ki telefonla konuşuyordu ve telefonla konuştuğu kişiye dedi ki iki hamburgere de zehir koyun.
Evet.
Ve o günden bir gün önce kardeşimle bize hamburger verdiler ve kardeşim zehirlendi. Hatta doktor ablaya bile sorabilirsiniz.
Ay.
Evet, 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 evet öyle oldu gerçekten de. Benim karnım çok ağrıdı ve hatta beni hastaneye bile götürmedi. Gizli gizli gittik hastaneye.
Evet, biz kaçtık evden ve buraya da kaçarak geldik.
Evet.
Lütfen o adama bir şey yapın.
Evet.
Şu anda iş yerinde çalışıyor.
Doktor abla ama ne doktoru, polis abla. Bu akşam yine hamburger getirecek, hem de zehirli hamburgerleri. Bu akşam bizim eve gelirseniz onu suçüstü yakalayabilirsiniz. Değil mi Ece?
Evet. Evet kardeşim.
Tamam diyor baksana.
Hadi gel gidelim. Ama gitmeden önce annemize yine bir selam verelim.
Evet.
Hadi koş koş koş.
A, olanları anlatalım. Değil mi?
Evet, ben anneme olanları anlatacağım hemen.
Ana. Annem çok üzülür. Çok üzülür ama ne yapalım? Biz de öbür dünyadan duyuyordur umarım. Anne <laughs> biz geldik anne.
Anneciğim. Ağlama kardeşim, ağlama. Anneciğim.
Dayanamıyorum annemi görünce.
Biz geldik anneciğim. Biliyor musun ne oldu? Bu üvey baba var ya hani bizi zehirlemeye çalıştı. Seni de o zehirlemiş. Bize hamburger getirdi ve kardeşim senin gibi kötüleşti. Sonra doktora gittiğimizde dediler ki siz zehirlenmişsiniz dediler. Sonra işte kardeşim zehirlenmiş.
Evet, evet.
Bugün yine hamburger getirecek. Biz polise söyledik. Onu suçüstü yakalayacağız. Kardeşim arabası arkada, koş, gitmemiz lazım, koş.
Evet, evet. Ana geri gidiyor. Nereden gidelim? Yakalanmayalım gene ya. Hamburgerleri getiriyor mu acaba?
Bak bak arabası orada. Koş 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 koş.
Gördüm, gördüm, gördüm. Nereden gideceğiz? Şuradan gidebilir miyiz? Heh, tamam. O yaşasın, gidiyorum. Allah'ım inşallah polis vaktinde gelir. Biz o hamburgerleri yersek çok cici oluruz.
Evet. Geliyor. Olamaz.
Geliyor, geliyor, geliyor.
İnşallah beni görmemiştir. Koş.
Allah'ım, Allah'ım. Koştum, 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 koştum. Ondan önce vardım ben. Hadi sen de gel.
Ben de vardım.
Tamam.
Tamamdır. Geldim geldim. Koş koş koş. O da gelmiş.
Geldik, geldik, geldik.
Yani
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz?
oturuyorduk, oyun oynuyorduk biz.
Babacığım oturuyoruz. Televizyon seyrettik babacığım. Hiç yaramazlık yapmadık sen
Evet.
He.
yokken. Evet.
He.
Karnımız da acıktı.
Çok acıktık. Bütün gün seni bekledik bize hamburger getireceksin diye.
He. Anladım, anladım. Neyse zaten getirmiştim. Alın şunu yiyin, kaybolun gözümden.
Biz bu hamburgerleri yemek istemiyoruz.
A, tamam. Gel kardeşim burada yiyelim.
Bu hamburgerlerin tadı kötü senin gibi.
Evet.
Benim gibi mi? Konuştuğun laflara dikkat et bakalım küçük.
A! Ama
Etmezsem ne olur? Annemi de sen zehirledin değil mi zaten?
Ha, bunu sen yani ne saçmalıyorsun sen ya?
evet. Bütün hepsini duyduk.
Ben niye anneni zehirleyeyim?
Biliyoruz, bu hamburgerlere zehir koydun. Dün de telefonla konuşuyordun.
Aha, ellerini kaldır bak. Hepsini duyduk. Polis geldi. Polise söyledik çünkü.
Lütfen beni tutuklamayın, beni tutuklamayın.
Ne yapacaksın he?
Tutukla tutukla polis abla.
Beni tutuklamayın.
Aha. Polis abla bu hamburgerleri de laboratuvara gönder ki laboratuvarda onun zehirli olup Oh, oh olsun sana.
Evet.
Tutuklandın.
Hayır.
Annemi de kaybetti şey yüzünden, babamı da.
Olamaz.
Oh iyi oldu sana. Kaybol buradan. Arkadaşlar sizce biz doğru olanı mı yaptık? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce bu adam hapise girmeli mi yoksa girmemeli mi? Yorumlara da yazın. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hamburger için like at.